Merhaba arkadaşlar, bugün genel amaçlı bir sinek savar yapacağız. Ee, ölçümüz yarım litre, toplamda yarım litre olacak. Su bardağıyla iki su bardağının biraz daha geçecek su koyduk. Kaynattık. Kaynattıktan sonra da içerisine elimizde varsa yaş, e, ya, esansiyel yağ şeklinde de olabilir bunlar. Biberiye bir tutam. E, kuru şekilde varsa bir e, tatlı kaşığı kadar yap, e, biberiye koyabiliriz. Su kaynadı. Dediğim gibi bir tatlı kaşığı civarında e, veya yaşta bir tutam biberiye içine atıyoruz. Ve bu sırada kısalım. beş dakika bu şekilde kaynayacak. Defne yaprağı varsa yakın çevrede, e, yaşsa daha iyi olur, yoksa kuru hali. Bunlar itici özellikle sinekler için. Bunun haricinde bir tutam ya varsa yaş nane, yoksa kuru nane, o da yine bir tatlı kaşığı civarında. Ee, yarım e, limon, limonun yarısının dış kabuğu içine atıyoruz. Biraz daha kaynasın. Ve tarçın, tarçınca, tarçın da yarım e, tatlı kaşığı civarında olacak. Bunların hepsi aşağı yukarı e, tatlı kaşığı ölçülerinde koyabiliriz yarım litre olduğu için. Bu da tarçın. E, bunu da bu şekilde atıyoruz. Bunun haricinde <clears throat> şu küçük parçacıkları da atalım. Yine bir tatlı kaşığı civarında karanfilimiz var. Bunu etkisi fazla olsun diye biraz havanda dövdüm. Onu da içerisine atalım. beş dakika kaynayacak. Kokusu bizim için güzel ama sinekler için oldukça itici özellikle. Eğer bunu içeride, dışarıda rahatlıkla kullanabiliriz. Dışarıda ekstradan daha etkili olsun diyorsanız bunun içerisine <clears throat> iki tane, iki diş, küçük iki tane diş sarımsağı ezebilirsiniz ve e, bir tatlı kaşığı e, toz, kırmızı toz biber yine içine bunun içerisine ilave edebiliriz ama dışarıda kullanacaksak. Tabii ben bir de şunu söyleyeyim. E, bitkiler e, özellikle kedilerin, köpeklerin biberiye, naneye ve benzeri bu tür bitkilere hassasiyeti varsa, bizde de olabilir alerjik durum hassasiyeti varsa bunu ona göre püskürtmek lazım. Sineğin olduğu bölgelerde bunları püskürttüğümüz zaman oradan uzaklaşacaktır. Bunu içeride dışarıda rahatlıkla kullanabiliriz. Bu soğuduktan sonra Yarım çay bardağı civarında mikrop öldürücü e, ev yapımı elma sirkesi koyacağız. Ve bunu süzdükten sonra işlemimiz tamamlanmış olacak arkadaşlar. Bu ölçüler yarım litre için ifade edilen ölçüler olmakta arkadaşlar. beş dakika kaynasın. Ondan sonra e, soğusun. Soğuduktan sonra içerisine elma sirkesini de ekleyelim. Az önce burada bulunan ama atmayı unuttuğumuz e, şey vardı. Fesleğen var. O da yine bir tatlı kaşığı civarında içine atıyoruz ve karışımımızı tamamlamış olduk arkadaşlar. Ee, bu şekilde beş dakika bu kaynayacak. Bunu süzeceğiz. Süzdükten sonra da içerisine yarım çay bardağı civarında elma sirkesini koyuyoruz. Ee, onu da ondan sonra elma sirkesini koyduktan sonra ola ki tortu olur. Ondan sonra süz, tülbentle süzelim dört kat. Ondan sonra sprey şişesine rahatlıkla koyabiliriz arkadaşlar. Ve bunu içeride ve dışarıda rahatlıkla kullanabilirsiniz. Eğer dışarıda ekstradan daha etkili olsun diyorsanız iki tane iki diş sarımsağı ezerek içerisine atabiliriz. Ve bir tatlı kaşığı kırmızı toz biberi bunun içine ekstradan dışarıda kullanacaksak atabiliriz. Tabii ben şunu da söyleyeyim. Ee, biberiyeye karşı, e, defneye karşı, naneye karşı alerjik durumumuz var mı? Bizim yetiştirdiğimiz kedi köpeklerin öyle bir durumu var mı? Bunları sıkarken bunları da göz önünde bulunduraraktan e, sinekleri kovalama amacıyla fazla olduğu yerlere bunları rahatlıkla e, sıkabiliriz. Zaten elma sirkesinin mikrop öldürücü özelliğini hepimiz biliyoruz. Devam edelim. Bitkisel karışımımızı hazırladık, soğuttuk. Bir süzgeç ve dört katlı tülbent yardımıyla öncelikle süzelim. Ee, süzme işini gerçekleştiriyoruz. Tülbentten süzülüyor. Tortular gitmemesi gerek. Ee, özellikle e, fısfısımızın borusu tıkanır, tortu giderse öyle bir sıkıntı oluşmaması için iyice süzüyoruz. İlk başta dört su bardağı su kullanmamız da uygun olur. Çünkü bir kısmını bitki emiyor, bir kısmı e, buharlaşıyor. Ondan sonra da burada en son olarak da yarım çay bardağı ev yapımı elma sirkesini ekleyeceğiz arkadaşlar.
Sirkemizi karışımımıza koyuyoruz. Bakalım ne kadar olmuş. iki yüz elli mililitre olmuş. iki yüz elli mililitre su koyduğumuz zaman çözeltimiz hazırdır. Spreye koyup sprey kutusuyla sıkabiliriz. Biraz su koyduk. beş yüz mililitre yaptı. Yarım litre. Artık çözeltimiz hazır. Sprey kutusuna koyabiliriz. İçeride de sıkabiliriz. Dışarıda da sıkabiliriz. Karışımımızı sprey şişesine koyduk ve artık sıkıyoruz. Sinekleri gördüğümüz her bir alana sıkıyoruz.